Beni birisi başkana şikayet etti, tamam mı eskiden? Ee, Kadir sana sövdü. Halbuki yok, on kişiyiz tamam mı kahvede?
Tamam.
Orada muhabbet ediyor. Başkanın da sözü geçti. Şimdi bunu
Demiş, sen bence kesin demişsin ya sikerim başkanını demiş olabilir. Yok.
yok şerefsiz demedim.
Ha, tamam.
Çünkü çok saygı duyduğum bir başkandı o.
Tamam.
Gitti bu dedi ki ya başkan sana küfür etti. Bak o da yandan dinliyor tamam mı mevzuyu?
Hı hı.
Böyle ispiyoncu bir tip. Başkan çağırdı beni. Dedi ya kardeş sen bana küfür etmişsin dedi. Dedim başkanım öyle bir şey yok. Evet doğru diyorsun dedi. Yok dedi, ben araştırdım onu dedi. Ama dedi hani millet öyle şey sana birkaç gün ceza vereceğim dedi. E ne cezası vereceğim bana dedim. O, o zaman sahilde şey yapıyorlar tamam mı, arıtma. iki üç yüz tane künk var, baba künkler. Git oraya dedi tamam mı? Çek dedi arabayı. Akşama kadar o künkleri say dedi orada. Yani demek istedi iki gün orada dur amına koy.
Takıl oralarda.
Ya bak ceza verdim ya. Tamam dedim başkan sıkıntı yok. Sabah gidiyordum. Bir iki saat duruyordum. Ondan sonra antrenmana gidiyordum. Bir de geliyordum. Daha bana kıyak yapmış oldu hani bir incede. Yani kaçıyordum yani. Öyle bir hafta sürdü. Hatta beni unuttular. Ee, bir hafta on gün falan bayağı gitti o iş ya.
<laughs> En son aradılar neredesin artık gel diye.
<laughs> E artık gel gibi. Gittim kahveye çocuğa, tamam dedim oğlum bak hiçbir şey demeden kalk ayağa dedim. Çat çut çat çut amına kodumun oğlu. Bu kadar da boyu var bak. Dedim bak ben seni niye dövdüm biliyor musun? Bundan sonra adam olasın diye. Konuştuğun lafa dikkat edesin diye. Ve çıktım millet de amcıklaştı kahvede tamam mı?